Selamlar değerli dostlar. Telefonunuzda Yapı Kredi mobil uygulamasına giriş yaparken sorun yaşıyorsanız, uygulama herhangi bir şekilde açılmıyorsa veya uygulamadan atıyorsa bu problemi nasıl çözebiliriz, bunu göstereceğim. Şu anda telefonumda ayarlardayken burada uygulamalar kısmına gelip burada halihazırda yüklü olan Yapı Kredi mobil uygulamasını bulacağız. Burada Yapı Kredi mobil uygulamasını bulduktan sonra sizlerle beraber gireceğiz ve burada saklama alanı kullanımı ve veri kullanımı yazıyor. Buradan bu kısma tıklayacağım ve şu anda halihazırda uygulamada bulunan saklama alanı kullanımını görüyoruz. Yani bizim verilerimiz ve ön belleği burada görüntüleyebiliyoruz. Verileri temizle ve ön belleği temizle kısmıyla beraber uygulamada bütün verilerimizi sildikten sonra tekrardan giriş yaptığımızda artık herhangi bir hata almayacağız. Dediğim gibi burada uygulamadaki verilerimizi ve ön belleği temizledikten sonra artık giriş yapabileceğiz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda sizlere Yapı Kredi mobil uygulamasında giriş yaparken sıkıntı yaşıyorsanız veya sürekli atıyorsa veya herhangi bir bağlantı sorununuz olmadığı halde giremiyorsanız bunu nasıl çözebilirsiniz, bunu göstermiş oldum. Dediğim gibi verileri temizledikten sonra artık başarılı bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.